Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz kadın hastalıkları ve aile planlaması. Dersimizin konusu ise okulda bıraktığımız yerden devam edeceğim. Zaten aile planlaması konusuna gelmiştik okulda da. Şimdi bu konuyla ilgili hazırladığım slide tarzı dersi size elimde geldiği kadar sizin anlayacağınız tarzda anlatmaya çalışacağım. Bundan önce okulda işlediğimiz konu ise kısaca size hatırlatmak istiyorum o dersin başlığında çalışmanız açısından. Orada infertilite, menopoz ve histerektomi konularından bahsetmiştik ve o konuyu işleyip bitirmiştik. Şimdi konumuz aile planlaması. Evet sevgili öğrenciler, şimdi artık hazırsanız dersimize başlayalım.
Evet arkadaşlar, aile planlaması nedir? Aile planlaması ailelerin istedikleri zaman istedikleri sayıda bakabilecekleri kadar çocuk sahibi olmaları demektir. Aile planlamasının amacı ise ailelerin istemedikleri halde çocuk sahibi olmalarını önlemek. Kadınların sık aralıklarla ve fazla sayıda doğum yaparak sağlıklarının bozulmasını önlemek. Çok genç yaşta veya ileri yaşlardaki kadınların gebe kalmalarını önlemek, doğurganlık çağındaki kadınlara ve erkeklere üremenin nasıl olduğu ve doğum kontrolünün nasıl yapılacağı konusunda bilgi vermek, çocuk sahibi olmak isteyenlere yardımcı olup yol göstermek, çocukların daha sağlıklı yetişmesini sağlamaktır. Aile planlamasının yararları. Aile planlaması nüfus artış hızını yavaşlatarak toplumumuzun sağlıklı, iyi eğitilmiş ve ekonomik olanakları yeterli kişilerden oluşmasına katkıda bulunur. Aile planlamasının anne sağlığı açısından yararları ise şunlardır. Çok ve sık doğuma bağlı kadın hastalıklarını önlemek, kansızlık ve kansızlığın neden olduğu komplikasyonları önlemek, zor doğumlara bağlı tehlikeleri önlemek, erken ve genç yaşta olan doğumları önlemek, anne sağlığı açısından zararlı iki yıldan kısa aralıklarla olan doğumları önlemek, gebelik, doğum ve düşük nedeniyle anne ölümlerini azaltmak, annenin üreme organlarına ait sağlık sorunlarını azaltmak, çiftler arasında gebe kalma korkusunu ortadan kaldırmak için sağlıklı bir cinsel yaşantı oluşturmak, çiftlerin istenmeyen gebelik, düşük ve kürtaj sorunlarını ortada kaldırmak ve anne ölümlerini azaltıp toplumun sağlıklı ve mutlu anneler sayısını artırmaktır.
Aile planlamasının çocuk sağlığı açısındaki yararları ise şunlardır. Bebek ölüm oranlarını düşürür, erken doğan prematüre bebeklerin sayılarını azaltır, bebeklere bulaşabilecek hastalıkları önler, çiftler bakabilecekleri kadar çocuk yaptıkları için onların yeterli ve dengeli beslenmelerini, daha sağlıklı çocuklar olmalarını ve toplumun sağlıklı çocuklardan oluşmasını sağlar, çocuklarda oluşabilecek problemleri en aza indirir, sağlıklı doğan bebek sayısını artırır, bebekler istenmeyen ve istenen ve beklenen bebekler olacağı için ailelerin onlara göstereceği sevgi ve şefkat daha fazla olduğundan ruhsal sorunları daha az ve daha sağlıklı çocuklar yetiştirilir. Çocukların ekonomik ihtiyaçları daha iyi karşılanır. Bunun sonucunda da toplum için yararlı olacak sağlıklı ve mutlu, iyi eğitilmiş gençler oluşur. Evet, şimdiye kadar aile planlamasının yararlarından bahsederken e, öncelikle anne açısından yararlarını, sonra e, bebek açısından yararlarını gördük. Şimdi de aile planlamasının toplum sağlığı açısındaki yararlarına bir bakalım. İlk olarak toplumdaki sağlıklı annelerin sayısı artar, e, sağlıklı çocuklardan oluşan gençlik yetişir, toplumun beslenme, konut, eğitim, sağlık ve çevre koşullarının iyileşmesiyle birlikte refah düzeyi artar ve buna bağlı olarak da sağlık harcamalarında düşüşler yaşanır. Evet arkadaşlar, şimdiye kadar aile planlamasının yararlarından bahsettik. Şimdi de aile planlamasının önemi üzerinde biraz duralım. Günümüzde dünya nüfusunun yüzde yetmiş beşi gelişmekte olan ve az gelişmiş ülkelerde yaşamaktadır. Tüm doğumların yüzde seksen beşi, tüm anne ölümlerinin yüzde doksan dokuzu, tüm bebek ve çocuk ölümlerinin yüzde doksan beşi bu bölgelerde olmaktadır. Ölüm oranlarının bu kadar yüksek olmasının nedeni bu ülkelerde tıbbi yardımların yetersiz olması, korunma yöntemleri konusunda bilgi sahibi olmamaları nedeniyle modern ve etkili yöntemleri kullanmamaları ve ihmal etmeleridir. Et-, ekonomik yetersizlikler, sağlık hizmetlerinin yeterince sunulmaması ve eğitimsizlik gibi olumsuzluklar sonucu dünyaya gelen çocuklar ülke genelinde toplumsal eşitsizliğin en ağır payını yüklenmektedir. Bu yüzden aile planlaması oldukça önemlidir. Aile planlamasının sosyoekonomik yönden önemi ise şöyledir. Nüfus doğal kaynakları ve ekonomik olanakları zorlayan bir şekilde artıyorsa o toplumda etkili ve yeterli aile planlamasını uygulamak zorunluluğu ortaya çıkmaktadır. Sanayileşme ile birlikte kentlerde ailelerin daha iyi ekonomik fırsatlar yakalaması, sosyal güvenceye sahip olmaları, yaşam şartlarının ağırlaşması ve kadınların iş hayatına daha fazla katılmaları çocuk sahibi olma isteklerini azaltmaktadır.
Evet arkadaşlar, bir önceki slaytımızda aile planlamasının sosyoekonomik yönden öneminden bahsettik. Şimdi de aile planlamasının duygusal yöndeki önemine bir bakalım. Bebeklerin sağlıklı ve mutlu olmasını isteyen anne ve babaların kesinlikle birbirlerini iyi tanıdıkları ve duygusal yönden hazır oldukları zamanda çocuk yapmaları daha önemlidir. Aile planlamasının sağlık açısındaki önemi ise çiftlerin fiziksel ve psikolojik yönden sağlıklı olmaları, çocuk sahibi olmalarının en temel koşuludur. Çiftlerin evlenmeden önce gerekli sağlık muayenelerinden geçmeleri toplum sağlığı açısından son derece önemlidir. Genellikle kronik nefrit, tüberküloz, kalp rahatsızlıkları, frengi ve AIDS gibi hastalıkların hamilelik öncesi ve sonrasında anne ile bebeğin sağlığı açısından büyük tehlikeler oluşturacağından sağlık açısından önemi bilinerek çocuk sahibi olmak çok daha mantıklı olacaktır. Evet arkadaşlar, son olarak da aile planlamasının tıbbi önemi üzerinde biraz duralım. Birçok kadını ölüme sevk eden en önemli nedenlerden biri de fazla doğum yapmaktır. Kontrolsüz oluşan gebelikler sonucunda meydana gelebilen düşükler annenin hayatını ve sağlığını tehdit etmektedir. Oysa aile planlamasında kullanılan yöntemlerin öyle bir tehlikesi yoktur. Çünkü bu yöntemler bilimsel araştırma ve incelemeler sonucunda ortaya çıkmış yöntemlerdir. Aileler bakabilecekleri, besleyebilecekleri ve sağlığını koruyabilecekleri kadar çocuk sahibi olurlarsa bebek ölümleri azalacak, anneler sık gebelik ve doğumdan yıpranmaktan kurtulacaktır. İstemedikleri halde doğum yapacak annelerin ilkel yöntemlerle çocuk düşürmelerini önlemek ancak onlara gebelikten korunma yöntemlerini öğretmekle olur. Evet arkadaşlar, ünitemizin son bölümü olan aile planlaması hizmetlerinin verildiği kuruluşlardan da bahsedip konumuzu burada noktalayalım. Türkiye'de aile planlaması hizmetleri Sağlık Bakanlığı'na bağlı olan sağlık ocakları, tabii bunun ismi şu anda değişti biliyorsunuz, derslerimizde de görmüştük. Sağlık ocakları kaldırıldı ve bunların yerine aile sağlığı merkezleri ve toplum sağlığı merkezleri getirildi. Buralarda ana çocuk sağlığı ve aile planlaması merkezlerinde, bunun yanı sıra devlet hastanelerinin kadın doğum bölümlerinde, üniversite ve özel hastanelerin kadın doğum bölümlerinde verilmektedir. Bu kuruluşlarda ayrıca aile planlaması yöntemi olarak kullanılan kondom, doğum kontrol hapları ve rahim içi araçlar, R I A dediğimiz rahim içi araçlar ücretsiz olarak uygulanmakta ya da çok düşük bir ücret karşılığında uygulanmaktadır.
Arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada noktalamadan önce e, kısaca e, konudan biraz bahsedeyim. Bugün neler işledik, neler anlattım. İlk öncelikle e, aile planlaması tanımı, aile planlamasının amacı, aile planlamasının yararları, aile planlamasının önemi ve en son olarak da aile planlaması verilen kuruluşlardan bahsettik ve konumuzu böylece bitirmiş oldum. Umarım bu anlattığım konular size biraz olsun ders notu alma konusunda da yardımcı olacaktır. Sizlerden ricam, konu bittikten sonra sene başında olduğu gibi defterlerinizde kısa notlar alarak konuyu tekrar etmenizdir. Eğer bunu yaparsanız sizin için de çok faydalı olacaktır. Bir sonraki video çekimimde size aile planlaması yöntemlerinden bahsederek konumuza devam edeceğim. Şimdilik teşekkür ederim. İyi günler dilerim.